Bundan 2 hafta önce birinci programımızda finalde bir tane Kürtçe şarkı söyledik. Doğru mu? Ne hikmetse, ne hikmetse bütün gazeteler, bütün gazeteci arkadaşlar, medyadaki bütün arkadaşlar İbrahim Tatlıses Star'da, İbo Show'da Kürtçe söyledi. Sanki çok ayıpmış gibi böyle yüzümüze çarparak söylediler. Şimdi biz ondan önce Okan Bayülgen'in programında da söylemiştik. Ondan önce ATV'de Ali Kırca'nın haber programında da söylemiştim. Ondan önce Tegoti, Çigoti 1000 tane programda söyledim. Neden Star'da söyleyince battı? Yani battı derken gazeteci arkadaşlarımıza değil, onlar yazdılar ama bazıları öyle abartarak yine köşe yazarlarımız diyorum. Şimdi yine geçiyoruz köşe yazarlarımıza İbrahim Tatlıses saldırıya başlar. Saldırmıyorum, yemin billah ediyorum, ben saldırmayı bilmem. Benim bir tek silahım var. Benim bir tek silahım var. Thompson değil, top tüfek değil, 14'lü değil. Benim mikrofonum en büyük silahımdır. Nasıl bir yazarın kalemi ise silahı, benim de en büyük silahım mikrofonum. Ben bu vatanın, iyice dinleyin o zaman. Ben bu vatanın evladıyım. Bu bayrağın çocuğuyum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Kimse bunun dışında aksi bir şey düşünmesin. Bu vatanda, bu toprakta, bu toprakta Kürdü de, Lazı da, Çerkezi de, Gürcüsü de hepsi var. İnkar yok. Hepsi var.
Lazım bir tanesi burada.
Ben de Doğuluyum. Cengiz de Karadenizli Laz. Cengiz de Karadenizli ve Laz. Laz diye atacak mıyız onu? Ben Doğuluyum, Kürt diye atacak mısınız beni? Biz bu vatana kanımızı canımızı vermişiz. Lan arkadaş anlatamadım. Anlatamadım. 30 senedir anlatamadım size. Benim sağım solum yoktur. Ben sanatçıyım. Ben insanları bölemem. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bu vatanı bölemem. Bunu anlamamak için ancak gerzek olmak lazım. Benim de gerzeklerle işim yok. Ben anam babam beni burada doğurmuş, kurban olayım. Ekmeğimi her şeyimi burada kazan. Beni götürün İtalya'nın en bilmem neyine. 3 gün dayanırım, 4. gün ah vatan bülbül gibi feryat ederim, feryat ederim.
Allah'ın rızası için artık İbrahim Tatlıses'i tanıyın. Tanımayanlar, tanıyanlar tanımayanlara anlatsın ya. Ben sahtekar değilim, düzenbaz değilim, yalancı hiç değilim. Ben olduğum gibiyim. Az önce Derya Hanım da söylediği gibi. Olduğu gibi olmak lazım. Ben yalan söylemem. Seviyorsam seviyorum derim.